Oğlum burada nasıl bir araba? Ulan ya traktör ne yapıyorsun oğlum ya? Oğlum koca yol var, geldin üstüme çıktın ya. Gel aşağı git. Yol ver bana. Araba gidebiliyor. Oha oha oha. Ne yapıyorsun oğlum sen? Değişiye bak. Salih'e bak, ne yaptı öyle? Abo adam fena gitti abi. Adam intihar etti. Spora aldım abi. Daha çok böyle bir uçsun. <laughs> Traktöre bak, traktörü yan kaldırdı gitti. Zibidi Gonzales. Adam aşağı atladı lan. Kameradan gördünüz mü bilmiyorum ama adam bildiğiniz aşağı atladı. Herkese bir videosu bugün yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok güzel bir seri yazdım size dostum. Bir harita gelmiş, bayağıdır olmuş hatta geleli ama ben bugün çekme kararı aldım. Çünkü biliyorsunuz ki bir deprem olayı yaşadık ve o günden beri böyle bir harita falan da bakmıyordum. Neyse olayı anlatayım dostlar. Bir harita gelmiş, şöyle kocaman bir dağ yol düşün ve yukarı kadar çıkıyor. Bu haritanın etrafına döne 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 gidiyor. Ulan dedim bu haritada ne yapsam ne yapsam böyle ne yapsam ne yapsam düşünüyorum. Önce otobüs deneyecektim ama otobüs şu bayırı çıkmaya başladığından sonra 20'ye kadar düşüyor. Bu yüzden otobüsten vazgeçtim ve hızlı bir şekilde hızlı bir araba yapayım dedim. Bu yüzden de böyle gittim, böyle bir siteye gezdim, böyle Modland her zaman böyle bir yukarıdan aşağı doğru gidiyorum abi. Böyle baka baka baka. Bu hani Türkiye'de bir olay olmuş diye arabanın kendinden böyle sesi falan güzel bir tane Hyundai var. Hyundai i20 bilmem ne paketi. Artık hatırlamıyorum bunu. Onu gördüm. Lan dedim ki bunu bir yapayım ben. Bir de oyuna indirdim. Yok böyle bir ses. Oyunda ilk defa böyle bir ses yakaladım kanka. Yok böyle bir şey ya. Çok güzel olmuş. Çok güzel olduğu için hemen çekeyim dedim ve sizlere sunuyorum dostlar. Bu gördüğünüz yoldan hatalı sollamalar tadında yapmak istiyorum. Ama araba ne kadar hızlı gider bilmiyorum. Çünkü yol da sıkıntılı. Zıplaya zıplaya gidiyor arabalar. Böyle bayağı zıplıyor. Bu yüzden ufaktan trafikli bir harita yakaladım ve yapıyorum size dostlar. Araba içi falan gerçekten güzel. Hoşuma gitti yani. Bayağı hoşuma gitti hatta. Bayağı bayağı hoşuma gitti. Size de göstereyim. Bak şimdi sesi kes. İzle bak. Dur hatta ses de vereyim, izle. Bak. Çok iyi lan. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Bu yüzden direkt çekeyim dedim. Sizin de hoşunuza gitmiştir umarım diyorum ve şöyle yapıştan yapıştan da yavaştan yapıştıralım kankam. İçten sürmeye çalışacağım. Sürebilirsem süremezsem dışa çıkacağım. Çünkü abi içten çok zor, aşırı zor. Zıplaya zıplaya gidiyor abi. Böyle bir şey yok. Araba zıplaya zıplaya bir hal oldu. Burada zaten arabalar daha başlamadan şöyle ufaktan ufaktan kaza yapmışlar. Oğlum siz niye kaza yapıyorsunuz? Bu haritanın kaza yapanın lideri ben olacağım. Ona göre. Şöyle yapıştıralım kanka. Önümü görmüyorum ki, dıştan süreceğim. Oha. Oğlum dur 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 dur. İlk dakika. Bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz kanka. Bu önümüzü kamera değiştirdim ben. Araba çıkarsa burada tabii o da ayrı bir şey. Yavaş gel oğlum, ne yapıyorsun? <laughs> Yapıştır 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 yapıştır. Bakalım en üste kadar kaç defa kaza yapacağız. Bu bir. Sayalım bakalım kaç defa yapacağız. Hadi az kaldır sen de beraber say benimle. <laughs> Bakalım kaç kaza alacak.
Uğur'cum bu sayılmaz. Yola devam ediyoruz. Araba gidemeyecek hale gelene kadar devam ki kanka. Şöyle Allah Allah, burada bu benimlik bir şey değil. Adamlar kendi kendine kavga yapmış. Bir tane ayla. Üf, araba sesi çok fazla. Oğlum burada nasıl bir araba? Ulan ya traktör ne yapıyorsun oğlum ya? Oğlum koca yol var, geldin üstüme çıktın ya. Gel aşağı git. Yol ver bana. Araba gidebilir. Oha oha oha. Ne yapıyorsun oğlum sen? Değişiye bak. Salih'e bak, ne yaptı öyle? Abo adam fena gitti abi. Adam intihar etti. Bakayım araba gidiyor mu? Gidemiyor. Gitme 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 gitme. Dur buradan kurtarırız. Nasıl kurtarırız? Şöyle bir drone kamerası gider aga. Burada mecburuz. Araba gitmiyor. Oğlum Salih geliyor lan. Salih. Uzak dur Salih benden. Arabayı yenileyeceğim. Gitmiyor. Sola çekiyor. Ver gazı. 2 oldu. <laughs> Bu 2. Arabayı kaç defa yenileyeceğimize bakacağız, tamam mı? Bu haritayı da bundan sonra hep böyle videolar çekeriz. Güzel. Harita hoşuma gitti. Bayağı sıkıntılı bir harita. Ben o ne yapıyor oğlum? Çıldırmış, herkes çıldırmış. Böyle bir şey olarak ya. Ver gazı, ver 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 ver. Yanlayama. Oğlum düz yoldan gelse de niye offroad yap? Uğur. Uğur'cuma bak. Oha. Adam uçtu lan. Vallahi adam uçtu. Harita çok fantastik. Bu haritada çok eğleneceğiz. Belli oldu. Bayağı eğleneceğiz ya. O neydi lan öyle? <laughs> Adam bildiğin uçak. Bak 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 bak. Önüme atlıyor. Atlama lan önüme. Şuradan ben aradan kaçayım. Bana bir müsaade. Bana bir müsaade. Müsaade Allah. Adam tekerimi çıkardı. Traktör tekerimi çıkardı. Abi bugün çok <laughs> 2 3 oldu. 3. yenileme. Lan çık buradan, düşme aşağı. Dalga geçerler bana. Araba yeniler yenmez. Aşağı düştü diye. Oğlum çık yukarı lan. Araba gerçekten sıkıntılı abi. Vallahi sesini kısacağım biraz ya. Çok bağırıyor. Kısayım mı biraz da? Neyse kendimden kıstım. Arabanın sesi çok güzel ama çok bağırıyor. Geçer mi aradan geçmez. Hiç zorlama Fero. Olabildiğince hızlı bir şekilde yukarı kaza yapmadan çıkmaya çalışacağız. Yapıştır bakayım şöyle. La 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 la, bu ne oğlum? Yol kazılmış. Neyse iyi kurtar. Uğur ne yapıyorsun Uğur? Devam et. <laughs> Salih drift at. Oha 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 Muharrem. Sakin lan sakin. Has kadro da çıldırmış. Bak bak. Ha sen BMW sen yanla. Sana yanlamak helal zaten. De diğerleri yanlamasın. O ne öyle lan? <laughs> Herkes yanlıyor. Haritaya bak. En çılgın harita. Aga be. En çılgın harita diye başlık atayım mı? <clears throat> Vallahi ya bak çok iyiymiş. Çılgın bir harita. Yeni çılgın haritamız ya da. Nasıl bir başlık atsak ya bu haritaya? Bu harita hoşuma gitti. Buna bir seri, bu seriye bir isim vermemiz lazım. Bu seride böyle hızlı arabaları alacağız. Mesela bir sonraki ya oğlum ne yapıyorsun ya? Bakın gidiyor mu? Gidemiyor. Sol ön teker yerinden çıkmış. Dördüncü kez güncelledim. Yeniledim. Hadi bakayım. Bakalım kaç defa da uçacağız. Bu haritaya bir isim bulalım az kadro. Bırakıyorum seni. Yeni çılgın bayır mı yazsak? Çılgın bayır. Ya çılgın dağ, tümsek bir şeyler yazalım buna ya. Bugünlük ben uyduruyorum bir şey, tamam mı? Bir sonraki bölüme siz uydurun. En güzel olanı seçeriz. Ya da Instagram'da şey yaparım, böyle bir videoyu paylaşırım. Akşamını unutmazsam Haskadro sen bana hatırlat. Videonun böyle akşamına doğru şey yapayım. Böyle Instagram'da bir yarışma yapayım. Yani bir oylama yapalım. Ne olsun diye artık. <laughs> Adamlar zıplaya zıplaya gidiyor. Bak bak bak. <laughs> Herkes şu oy. Bu nasıl bir çukur? Oha oha. Arabanın boyundan büyük çukur yapmışlar. Yeni çılgın harita. Çılgın bayır var. Çılgın bayırımız var. O yüzden yapmayacağım. Oğlum bu ne lan? Oğlum <laughs> tarlaya ayırmış. Yola tarla ekmişler. Tarlayı yola ekmişler. Öyle bir şey. Araba da iyi gidiyor. İyi hararet yapmıyor ha. Dip gaz, sabahtan beri dip gaz gidiyor. Yola gir. Ha. Zıplaya zıplaya gidiyor. Bu kadar da bozuk yapmazsın be. Ulan hiç, oy Efe Yavuz ne yaptın? Düz gidip duvara çarptı ya. Ver gazı, ver ver. Atla. Sporu aldım abi. Daha çok böyle bir uçsun. <laughs> Traktöre bak, traktörü yan çek kaldırdı gitti. Zibidi Gonzale. Adam aşağı atladı lan. Kameradan gördünüz mü bilmiyorum ama adam bildiğiniz aşağı atladı. Unutmazsam bu sahneyi de başa koyarım. Geç bakayım aradan. 7. dakika mıydı? Aynen 7. 3 ve 7. Unutmam inşallah. Kesin unuttu. Şu anda diyorum unuttu. Unutmadıysam zaten en başa gördünüz. Hep böyle güzel sahneyi başa koyacağım diyorum, sonra unutuyorum. Hadi lan. Oğlum nasıl geliyorsun Uğur? Salih sen aşağı atlarsın. Sana güveniyorum. Burada ters yönüne gitmek zorundayım çünkü yol yok. Oğlum. Gider mi? Gider. Tekerimiz patladı ama gidiyor. 4 kere indik, daha iyiyiz. Değiliz. Niye gitmiyor? Şu öndeki lipi kaldırsak gider gibime gel. Araba.
Hadi lan. <laughs> Sport abi, araba vitese girmiyor. Şanzımanda mı dağıttık, ne yaptıysak? Lan dönmüyor araba. Ne oldu, teker mi gitti? Teker gitmiş ya. 5 oldu, 5. 5. yenilememiz. Lan yola giriyor lan. <laughs> Araba patin çekmekten gidemiyor. Bu yolun sonu çok merak ettim. Bu yolun sonu gelmez. Ölüm bayırı mı? Aa, ölüm neydi? Ölüm yarışı vardı. Ölüm oyunu mu ne vardı? Ölüm dağı. Ölüm yolları. Ne diyek ya? Buna bir şey yazmamız lazım ya. Buna özel bir şey yapmam lazım benim abi. Bu kadar zorlanacağım başka bir harita yok çünkü benim. Hem güzel gidiyoruz hem harita güzel, eğlendiriyor. Biz bir şey yapmıyoruz. Adamlar kendi hallediyor. Yapay zeka uçuyor falan. Pardon traktörcüm, ben şöyle geçeyim mi? Eyvallah. Oh. Abi 2-3 gündür zaten benden kaynaklı 6 oldu, yeniledim, gitmedi araba. 2-3 gündür böyle yorumlarda görüyorum, direksiyon ne oldu, yayınlar devam edecek mi? Vallahi kanka direksiyon yayınlara devam etmeyebilirim. Açıkça söyleyeyim. Yani zaten vitesi biliyorsunuz, en son direksiyon komple bitirmiştik. Lehim kısmında bittikten sonra bir komple video çekerim. Öyle bitir gibime geliyor. Peki direksiyonu yapacağım ben off stream olarak, yani yayın dışı yapacağım bunu. Zaten pedalları Seren abi yapıyor şu anda. Pedalları ben geçen gün bir bakayım dedim ama beni açtı pedallar. Böyle birkaç tane parça eksik çıkıyor. 3D baskı olayı var falan derken çok uğraştırdı. İkide bir de kargo falan çekmek istemediğim için Seren abiye götürdüm. Bütün parçaları bıraktım. Seren abi halledecek çünkü Seren abi daha önce yaptığı için onu bütün parçalarını biliyor. O yüzden Seren abiye devrettik diyebilirim. Her şey bittikten sonra bir açıklama videosu çekerim. A'dan Z'ye her şeyi gösteririm. Ne yapıldı, nasıl yapıldı diye. Ondan sonra öyle devam ederiz kanka. Ver gazı. Yani direkt yayın yaparsak oyunlardan başlarız ama şu anda yayın yapabilecek şey de değilim. Açıkçası hani mental sağlık olarak daha kafayı o kadar toplayamadım. Onu da topladıktan sonra yayınlarda, oyunlarda artık başlarız kanka. Oh man, kamyona bak. Zıplaya zıplaya gidiyor. Bir de zaten fark etmişsinizdir, ufaktan da bir hastalık geçiriyoruz. Dün söylemiştim zaten. Yavaş yavaş yavaş. Uğur. Ne yapıyorsun? Aha aşağı düştü Uğur. <laughs> Uğur ben sana yavaş ol dedim mi? Bak adam uçuyor. Uçmayı öğrenmiş adam. Olsun olsun. Uğur da bizden biri. Az kadro. Daha 5 kere inledik. 5 5.
Yalnız yol gerçekten çok güzelmiş ya. Baksana her taraf çukur mukur. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Oh, traktör bizi zıplattı. <laughs> Zıplaya zıplaya gidiyoruz derken traktörün bizi zıplatması da güzel bir... Oh, aradan geçeriz. Bizim bir teker yok mu? Valla büyük bir şey oluyor ama anlamadım ben. Arabanın amortisörü yok gibi davranıyor. Valla bak. Bir gün bana Rolls Royce'da mı yapsam bu yolu ya? Böyle bakın oyunda da o kadar güzel süspansiyonu var mı? Araba yeni pert oldu. Bu arada bu araba gerçekten ben bir kere gördüm. Gerçekten güzel arabaya. Evet, 6. kez yeniliyoruz. <laughs> İnşallah doğru sayıyorumdur. Büyük ihtimal ben yanlış sayıyorum zaten. Tamam şu anda. Ve az kadro bana diyor ki abi ne 6'sı ne 7'si ne 8'i falan diyorlar. Ben yanlış sayıyorum. Kesin yanlış sayıyorum. Bir yerde kaçırdım ama olsun. Düzleriz en fazla. <laughs> Video da bak 12 dakika falan olmuş, tamam mı? Ama biz daha yolun da 3'te 1'ini bile gelmedik. Düşün daha ne kadar gideceğiz. Ben burada bir hata sollama yapacaktım. Ulan burada hata sollama nasıl yapacağım? İçten sürsek nasıl olur? Bakayım. İçten çok zor olur ya. Ulan ilk defa bir bölüm bu kadar dıştan sürdüm hayatımda. BeamNG kariyerim boyunca ilk defa bir arabayı bu kadar dıştan sürdüm. Ama bu harita dıştan sürdür abi. İçten göremiyorsun ki. Bak adam gitti duvara çarptı mesela. Gözümün önünde hızlı geliyor. Bak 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 Uğur geliyor. Geldi otobüse vurdu mu vurdu. İçime doğdu sanki ya. Gelirken gördü. Oha, arabayı katladı Uğur. Dur Uğur, bakacağım. Uğur'cum dur. <laughs> Benim kamera üstünde gördü ki ya orada duruyordu, otobüs geldi bir vurdu gitti. <laughs> Vallahi güzel gitti. Uğur'cum güzel katlamışsın arabayı. <clears throat> Ver gazı, ver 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 ver. Araba burada. Ha. Bu arabanın yolu değil kanka. Bu arabanın süspansiyon buraya yetersiz kaldı. Of of of. Burada da yine vuran vurana. Herkes kasap. Allah gir araya. Hadi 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 hadi. Araba bir pati atıyor, bir pati atıyor. Gitmemek için elinden geleni yapıyor. Sanki bu yolda özellikle yolda gitmesin diye bir şey yapmışlar. Öyle bir oha. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Oha. Sen de zıpla bakayım. Oh maşallah. Zıpla. Yok zıplamadı. F. Ulan en bak geliyor, bak bak bak. Boom. Bu kadar güzel nasıl geldim? 2-3 araba zıplıyor ne güzel. Abi adam zıpladı zıpladı geldi, en güzel güzel geçti ya. O nasıl bir zıplamaktı? <laughs> Çok iyiydi ya. Fero bunu beğendi. O ne lan? Oha oha oha. Adam resmen selamünaleyküm diyerek geldi. Olsun. Düzel bakayım. Düzeldi. Devam eder yolunu işte. Böyle de koca yürekli bir adam. Devam etsene lan yoluna. Ne güzel işte övüyorduk seni. Yavaş yavaş yavaş. Oh maşallah. Ha, çok güzel oldu. Sen zıpla. Oh çok güzel oldu. Aferin. Aferin size. Aferin. Şunu giderken götürün.
Ama harita harbiden güzel. Ölüm yolu yazabilirim buna ya. Bu ne? Yollar ıslak mı? Aa, yollar ıslak. Ve kayganlık şeyi var. Ana, çok iyi lan. Oğlum bu nasıl yapmışlar bu yolu? Yol ıslak lan. Kanalizasyondan su gelmiş. Uy. <laughs> Kaç. Fena kaç. Hızlı kaç. Hızlı kaç. Hızlı kaç. Hızlı. Hızlı. Hadi. Hadi otobüs. Salih. Salih bak az kadar çalışıyordum Salih. İnşallah burada bir şey yoktur diyecektim. Olmaz olur mu ya? Geçer mi lan aradan? Dur bakayım geçiyor mu? Geçmedi be. Gel geri. Şu aradan geçeriz. İki otobüs saplandı resmen. <laughs> Traktörle iddiaya giriyor. Lan sen kimsin traktörle iddiaya gireceksin? Az kaldı ha. Bakayım ne kadar kalmış, gözüküyor mu? Vallahi az kaldı. Sonuna kadar gideceğim. Kaç dakikada çıkacağız ona bakacağız, tamam mı? Kaç kere inledik onu da bakacağız. Hatta kaç defa inledik. 7 olmuştur ya. <laughs> Unuttum gitti bile ben. Of, sıfır geçtim. Bir de hızlı gidiyorum şu an var ya, deli gibi gidiyorum harbiden. Hani böyle harbiden sonuna kadar hızlı gitmek istiyorum, böyle şey. Ölçmek istiyorum. Arabaları da böyle bir kapıştırabiliriz yani. Ama bu güzel oldu ya. Bu benim hoşuma gitti. Bu harita. Allah, bu nasıl yol lan? Taşlar var, taşlar. Şöyle aradan kaç. Devam Fero, ver gazı. Dip gaz. Araba <laughs> İşkence çekiyor sabahtan beri. İnşallah ses çok gitmiyordur var ya. Eğer ses çok gidiyorsa yandık. Araba çünkü çok bağırıyor. Allah. Kapıştırsam gider mi? Araba gelmeden geçer misin? Geçtim lan. Uf. Abi çok iyi be. Ha, ne diyorsun dostum? Fero yapıyorsun bu işi. Ne yapıyorsun oğlum boş yolda? <laughs> Kendi kendine zibidilik yapıyor. Bomboş yol. Ah git ya, ah git. Niye sağa sola vuruyorsun? Allah. Mevzu karışmış burada. Ben buradan nasıl geçerim? Buradan böyle gelsek. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kendi kendinize itmeyin. Oha. Bu nasıl bir yol? Oha. Oo. Oha çok iyi. Hadi bakayım. Ulan çoğu offroad yolundan daha güzel şu anda. Oğlum o taş var önünde. Taş taş dur. İyilik yapacağım. Taştan kurtaracağım adamı. Kapı çöktü. Gel. Ha, iyilik yaptım. Adamı taştan kurtardım. Olan adamla beraber traktörü doldu. Yapacak bir şey yok. Kiminin duası, kiminin hayır uçurması. Yol nerede ki? Yol ne? Ha, yol buradaymış. Oğlum yol çok güzel. Açılın. Bu araba buradan gitti de alçak bir araba. Oh yavaş. <laughs> Salih yargı dağıttı. Araba dönmüyor. Ben bir şey diyeyim mi? Bak burada var ya, alçak bir arabanın geçme ihtimali %0. Bu yüzden güzel.
Büyük yarışma başlasın. Burada ben bütün arabaları Fox RS yaparız. 4 çeker çok şeker. Hem İrfan hem Berat falan hepsinin arabası. Oh, arabanın gene 8 mi oldu la, yeniledik. Ya 7 ya 8 oldu. Az az iyidir. Onlar ona düzleriz biz bunda. Daha şu kadar yolumuz var. Ama yavaş gel, yavaş yavaş yavaş. Oğlum dur dur dur. Heh, topladık, iyisin. İyisin Fero, iyisin. Önümü görmüyorum. Sollamaya çıkacağım. Çıkayım mı? Çıkamayayım. Çok hızlı gel. Çok hızlısınız. İnşallah bir araba uçmaz. Görmüyorum ki önümü. Önümü görmüyorum ki. Heh, gördüm. Yapıştır dayı oğlu. Ay, çok dikkatli oynamak zorundayım. Abi çıkar mı sola? Yapıştır Fero. Ek şey gitti. Ayna gitti. Önümü görmüyorum yine. Yavaş yavaş yavaş. Adam aşağı düştü. Dön lan dön. Dön. Şöyle yola gir. Devam ki. Allah. Oh. Önümü görmüyorum. Oğlum yavaş gelin lan, yavaş gelin. Oy hadi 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 hadi. 20 dakika olmadan çıktık mı? Oğlum önüme kırma. Çıktık mı? Çıktık lan. Uy, helal olsun sana, helal olsun. Ana çıktık. Oh, 19 dakika. Dile kolay. Vallahi dile kolay. 19 dakikada buraya çıkmak. Abi şu dolandığımız yola bak. Bak görüyor musun? Ya abi şoförüz, anlatabiliyor muyum yani? Burada şoförlük görüyorum. Bir yerde çok merak ettiğim bir şey vardı. Ona bakacağım. Bir tane köprü gibi bir şey gördüm. Ha şurada. Bu köprü ne yarıyor bakayım, güzel bir şey mi? Ha, dümdüz yol. Ama buradan karşıdan gelme araba gelme olasılığı var. Karşıdan araba gelirse burada tıkanırız büyük ihtimal. İyi ki de girmemişim burada. Bunu sabahtan beri aklımda burası. Buradan geçtiğimden beri diyorum ki acaba bu köprüden gitsek ne olurdu? Yo, yol da güzel aslında. Bak bu yol çok kötü olsaydı bu köprüyü koysaydı mantıklı ama şu an hiçbir mantık görmüyorum. Neyse güzel oldu. Özellikle şu ev nerede o çamur yeri gerçek hoşuma gitti. Bir de ben bu haritayı indirdim, öyle fazla bir gezmedim açıkçası. Videoda göreyim diye ama şu ev olan kısım var ya. Efsane değil mi ya? Gerçekten üst düzey bir haritanın kısmı bu burası. Hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Bu haritada güzel şeyler bizi bekliyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Gerçekten hoşuma gitti ya. Dur şimdi. Bir şov yapalım. Oğlum nerede lan direksiyon? Ha. Dur. Ver gazı. Ha. Şov ver. Kendinden modifiyeli 20. İnşallah doğru biliyorumdur. Yanlış bilmiyorumdur. Neyse dostlar.
Oh yoruldum. Bu yordu harbiden yordu beni. Çok direksiyon manevra yaptım falan. Neyse bu seriye bir isim bulursunuz. Size bırakıyorum ben. Umarım güzel bir isim yapıştırırsınız buraya. Ben bugünlük bir şey uyduracağım ama bir sonraki bölümü ona göre yapayım. Ölüm dağı, dağ yol, ölüm dağı, ölüm yolu mu yazsak? Ölüm yolu da olabilir. Ölüm dağ yolları. Öyle bir şey de yapabilir. Güzel yani harbiden güzel bir yol. Hoşuma gitti benim. Neyse bugünkü videomuz bu kadar olsun. 2-3 gündür bir has kadroma selam vermiyormuşum. O yüzden bu videoda has kadroma buradan bir selamlarımızı yollayalım. Bugünlük de bu kadar da umarım güzel beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Biraz hastayım diye kusura bakmayın. Modum düşük olabilir. Neyse kendinize bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bye.